Bir şiirle var oldu dünya. Bir şiirin tortusunda can düştü kelimelerin Yusuf kuyusuna. Sözcükler kurban ediliyor kelimelerin tanrılarına. İçi boş, anlamsız ve gideceği yerden çok uzak sözcükler. Bir girdabın içinde kaosun elçileri olarak yaşıyoruz kendimizle. Mehtap dolu gecelere aysız sözcükler düşürüyoruz. Hangi anlamı bulabildi ki insan kendinde? Arayışın peşinde, bulunmamanın pençesinde. Kelimeler doğuyor körpe rahimlerde. Kimsenin sahip çıkmadığı kelimeler. İnsan sözcüksüz nasıl anlar yaratılışını? İnsan yaratılmışlar içinde en aşikarı mıdır? Sükûtun değer gördüğü bir toplumda sözcük tanrıları yok mu sayılmıştır? Bir kaçış yaratıyoruz. Dehlizleri yosun tutmuş zihnimizde. Bedenler hayatta, zihinler pas tutmuş bir toplumda uygun cümlelerin uygunsuz hallerini anlatmasını bekliyoruz. Akrep gözleri, yılan tıslaması ve tılsımsız sıfatlarla dolu insan safsatası. İçimiz bozuk bir lokomotifin çektiği ayrılık ülkesi. Yaratılmış doğrular, öğretilmiş ahlaklar. Kaç kişinin egosunu tatmin ediyordur acaba bu kurallar? Kaç ortak zihnin kaleminden çıkmıştır da bize doğru bu diye öğretilmiştir? Sözcükler kurban ediliyor. İyikilerle başlayıp amalarla biten aşklara. Kendi doğrularıyla yaşarsa insan, kaç yanlışta kaybeder ruhunun bekaretini. Sığıntılığın sığlığı, saflığın kaypaklığı, kaç damla gözyaşında bir ayrılığın hıçkırığı. Aşklar kurban ediliyor travmalara. Geçmişin yükü, tortusu, paslı, küflü çöplüğün eşelendikçe bahçeyi saran kokusu. Kaç ah çekeriz biz insan olarak anımıza. İnsan, insan dedikçe çekilecek dert midir insan?
Doyumsuzluğun başyapıtı, Tanrı'nın kusurlu imalatı değil midir insan? Sevginin iyileştiremediği, umudun yeşertemediği bir vah ile ah arasında, yar ile yara arasında, zan ile zaman arasında, zul ile zulüm arasında, aşk ile maşuk arasında, kul ile Tanrı arasında sıkışıp kalmış, ezilmiş eşrefi mahlukat değil midir insan? Kaç söz tüketilir, kaç cümle türetilir, yine de başlangıcından öteye gidemez insan. Kıblesini şaşıran, Kâbesini yıkıyor artık. İnsan en çok kırılınca anlıyor ve öldüğünde anlaşılıyor. Kaç ölüm gerek anlaşılmaya, kaç kırık, kaç kayıp.